Buyurun. Merhaba, hoş geldiniz.
Türel Bey, hoş bulduk.
Gel bakalım Mişka. Bir kontrol edelim dizini. Önce tasmasını çıkartalım.
Üstüne çıkaralım mı Türel Bey?
Evet, üstünü de çıkartalım.
Evet, dur bakalım. Kaldır ayağını.
Aferin sana Mişka.
Bunu da kaldır. Aferin sana.
Evet, sağ arka ayağında sanırım değil mi problem?
Evet Türel Bey, bu arabadan atladığı zaman, atıyorum koltuktan atladığı zaman ayağı böyle havada kalıyor, kasılıyor.
Bir süre sonra
Geriyor, basmıyor. Ben biraz oynatıyorum, bir masaj yapıyorum biraz.
oynatıyorsunuz ayağını ya da yürüyor, ondan sonra biraz düzeliyor gibi.
Sonrasında basmaya başlıyor ama sık sık olmaya başladı.
Evet, tamam, bir kontrol edelim bakalım. Onun dışında yemesi, içmesi, genel durumunda bir sorun yok.
Hiçbir sorun yok. İştahıyla ilgili yemek yerine.
Evet, şimdi Mişka'nın dizini kontrol ediyoruz çünkü sorun dizde gibi. Evet, diz eklemi dediğimiz dört kemikten oluşan eklemde bir sorun var. Muhtemelen bir patellar luksasyon elimle de hissedebiliyorum. Hatta siz de detayda da görebilirsiniz. Patella mediale doğru lukse oluyor. Eklemde bir dejenerasyon olup olmadığını anlamak için bir röntgen çekip bir bakacağız. Bakalım eklemde bir sıkıntılı bir durum var mı? Bir operatif müdahale gerekli mi? Onu göreceğiz birazdan beraberce. Evet, sağ dizdeki problemi tespit ettik ama bir de sol dizinde kontrol edelim Mişka'nın. Çünkü bu tip diz problemleri genellikle çift taraflı da olabiliyor köpeklerde. Ama sol dizinde bir sorun görünmüyor. Mişka'nın biraz kilo problemi de var. Bu röntgen çektikten sonra bir de ultrasonla bir karaciğer ve böbrek kontrollerini de yapsak gelmişken çok iyi olur.
Nasıl geçeceğiz?
Röntgenini çekelim, ondan sonra da bir ultrasonla karaciğer ve böbreklerini kontrol edelim.
Tamamdır.
Evet, Mişka'nın içeride fiziksel muayenesinde sağ dizinde bir problem tespit ettik. Topallığın derecesini anlayabilmek için Mişka ile ufak bir gezinti yapacağız. Bakalım topallığın derecesi nedir, hep beraber göreceğiz. Hadi gel bakalım Mişka, biraz yürüyelim seninle.
Evet, sağ ayağında orta derecede bir topallık görüyoruz. Şimdi röntgenini çekip dizindeki sorunu anlamaya çalışacağız hep beraber. Evet, şimdi Mişka'nın dorsoventral bir röntgenini çekeceğiz dizinin. Gel bakalım Mişkacığım. Bu kadar Mişkacığım.
Tamam, bitti.
Tamam, alabilirsiniz Mehmet Bey.
Aferin sana. Gel bakalım.
Biraz rahatlasın.
Gel bakalım, aferin sana.
Yatıralım sırt üstü. Hadi bakalım Mişkacığım.
Aferin Mişka. Tamam.
Evet Mişkacığım.
Hayır. Tamam, tamam kızım.
Tamam, tamam kızım, tamam kızım, tamam, tamam.
Tamam. Aferin. Aferin sana. Tamam. Bekle, bekle.
Tamam, hadi. Hadi bakalım.
Bekle. Aferin.
Hadi bakalım.
Tamam. Tamam.
Tamam, oldu bitti.
Tamam. Bitti, bitti.
Oldu bitti. Aferin sana kızım. Evet, kıllar görüntüye engel olduğu için ultrasonografide birazcık tıraş ediyoruz Mişka'nın karnını. Bakalım bir karaciğerinde bir yağlanma var mı?
Aferin sana.
Herhangi bir sıkıntı, bir problem görünmüyor. Demek ki Mişka'nın sorunu sadece bu dizindeki luksasyon problemi. Evet, aferin Mişka, çok uslu durdun. Aferin kızım sana. Şimdi biraz temizlik yapalım.
Tamam. Aferin sana.
Tamam.
Aferin sana. Hadi gidiyoruz. Tamam.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, biraz önce Mişka'nın röntgenini çektik ve dijital ortama aktardık. Sağ ayağında bir sorun vardı. Burada da röntgende de görülüyor. Bu sol dizi, şu işaretli kısım sağ. Sol diz kapağı gayet güzel yerinde dururken sağ diz kapağı mediale doğru çıkık. Bu Bu yaş köpeklerde, bu ırk köpeklerde ırk predispozisyonu, ırk yatkınlığı gereği sıklıkla görülebilen bir diz eklemi sorunu. Aslında diz eklemi çok iyi dizayn edilmiş bir eklem. Ama vücudun arka tarafının ağırlığı büyük oranda diz eklemine biniyor. Özellikle de biraz kilo artışı olan köpeklerde genetik bir diz hastalığına yatkınlığı varsa köpeğin bu diz yan bağları ya da diz arka bağlarında kopmalar çok sıklıkla şekilleniyor. Mişka'nın da median taraftaki diz patellaya bağlayan diz bağı maalesef kopmuş ve mediana doğru lükse olmuş dizi. Biraz kilo vermesi gerekiyor Mişka'nın. Bir de bir operatif müdahaleyle bu diz kapağının tekrar eski pozisyonuna getirilmesi gerekiyor. En kısa zamanda operasyon planlaması yapılarak bu diz kapağı tekrar eski yerine oturtulup bir operatif müdahale gerekli olabiliyor. Bu diz hastalıkları genellikle her ırk köpekte görülebiliyor ama orta ve küçük ırk köpeklerde daha sıklıkla görülen problemler ve genetik yatkınlığı olduğu düşünülüyor araştırmalar sonucunda. Özellikle de Terrier ırkı köpeklerde, Pug'larda, King Charles Cavalier'lerde, Pinscher'larda çok sıklıkla görülen bir sorun. Ve maalesef bazen hasta sahipleri bu sorunu atlayabiliyorlar, gözden kaçırabiliyorlar, dikkatlerini çekmeyebiliyor. Çünkü ilk diz bağı koptuktan sonra 1-2 gün sadece bir ağrı oluşturuyor. 1-2 günlük ağrı geçtikten sonra normal, ağrısız dizine zaman zaman oluşan topallıkla o ayağına basmaya başlıyor köpek ve hasta sahipleri de bunu bazen göz ardı ediyorlar. Bu da özellikle dizin ciddi şekilde artrite uğramasını, diz ekleminin dejenerasyona uğramasına neden oluyor ve operatif müdahale kaçınılmaz hale geliyor. Onun için hasta sahiplerinin özellikle topallık problemlerinde çok erken zamanlarda veteriner hekimlerine başvurmaları çok önemli. Ciddi operatif müdahalelerden en azından kurtulabilmeleri adına mutlaka kendileri de bilinçlenerek kedilerini, köpeklerini zaman zaman bu konuda takip etmeleri gerekiyor.
Üçüncü gelen hastamız da Mişka adında bir köpeğimiz. Mişka aniden yürüyüş sırasında topallamaya başladığı şikayetiyle bize geldi. İlk önce fiziksel bir muayenesini yaptık, onu bir yürüttük, beraberce yürüdük dışarıda ve topallığın derecesini anlamaya çalıştık. Ondan sonra bir fiziksel muayene sonucunda diz kapağında bir problem olduğunu gördük. Röntgenlerini çektik. Diz kapağında pateller bir luksasyon sorunu olduğunu gördük, gözlemledik. Bu pateller luksasyon sorunları özellikle genetik olarak köpeklerde zaman zaman karşılaşılabilen bir sorun. Hele Mişka gibi biraz kilo almaya meyilli köpeklerde bu patellaya tutan bağlar çok gevşek ve elastikiyetini kaybetmiş özellikle olabiliyor. Özellikle kiloya bağlı, ağırlığa bağlı ve ani bir müdahaleyle, ani bir travmayla, hatta köpek çok basit koşarken bile kopabiliyor. Beraberce hasta sahibiyle beraber konuyu değerlendirdik. Operatif bir yaklaşım düşündüğümüzü kendisine ilettik. En kısa zamanda da operatif bir müdahale yapmayı düşünüyoruz ve sağlığına onu da kavuşturmayı düşünüyoruz. Burada gördüğümüz 3 hastamızda da problemlerin hepsini çözebileceğimiz problemlerdi Allah'tan. Hepsinin sağlığına kavuşacağını düşünüyoruz rahatlıkla ama burada hasta sahiplerinin ya da kedi köpek sahiplerinin de üzerlerine düşen bazı görevler var. Özellikle beslenme konusu kedi ve köpeklerde çok önemli. Çünkü bugün karşılaştığımız iki olayda da temel sorun beslenme ile ilgili hatalar aslında. İşte Mişka'da aşırı kilo almaya bağlı eklemlere fazlaca yük binmesi ve hali hazırda altyapısında olan bu bağ probleminin birdenbire ortaya çıkması. Yine Pamuk'ta da beslenme ile ilgili bir ihmal söz konusu. Çünkü hasta sahibi bilinçli olarak da vermese de bu tarz kemik ürünlerini bazen kediler çok içgüdüsü yüksek hayvanlar bir yerlerden bulup bunu yiyebiliyorlar. Çok ortalık yerlerde böyle şeyleri bırakmamak gerek. Aynı şekilde yine özellikle kedileri ve küçük köpekleri kemik ürünleri ve kemik yan ürünleriyle beslememek gerekiyor. Bunlar ciddi sorunlar yaratabiliyorlar kedi ve köpeklerimizde.
Bunun haricinde bölgesel olarak İzmir bölgemiz biraz hastalıkların, kedi ve köpek hastalıklarının yoğun bulunduğu bir bölge. Çünkü iklim hastalıklara çok müsait bir iklim. Biliyorsunuz ki virütik ve bakteriyel enfeksiyonlar ısı şartlarında, ısı ortamlarında çok duyarlı ve gelişebilen, çabuk yayılabilen sorunlar. İzmir'in iklimi de buna çok müsait. Ilıman bir iklimi var. Zaman zaman ciddi salgın şeklinde kedi ve köpeklerde virütik enfeksiyonlarla İzmir'de karşılaşabiliyoruz. Yine İzmir iklim olarak sıcak bir iklime sahip. Yaz sıcaklığı süresi çok uzun geçen şehirlerimizden bir tanesi. Bu da özellikle ektoparaziter problemleri beraberinde getiriyor. Ciddi anlamda pire ve kene sorunu var İzmir'de. Bu pire ve kene sorunu da özellikle köpeklerde, çok ender de olsa kedilerde ciddi hastalıklara sebep olabiliyor. Bölgesel kene kaynaklı ciddi bir iki enfeksiyonumuz var. Yine sivrisinek kaynaklı ciddi bir iki enfeksiyonumuz var İzmir'de gördüğümüz. Mesela Ehrlichia canis çok sıklıkla İzmir bölgesinde kene ile bulaşan ve ciddi ölümcül enfeksiyonlara neden olabilen bir enfeksiyon. Çok sık karşılaştığımız bir enfeksiyon. Kene enfestasyonu bunda çok önemli. Bunun için hasta sahiplerinin özellikle ektoparaziter mücadele konusunda çok duyarlı, çok dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz. Yine sivrisinek kaynaklı leishmania problemlerimiz çok fazla. Bu da yine aynı şekilde hasta sahibinin ektoparaziter mücadeleyi sağlayabilmesi, yapabilmesi açısından çok çok önemli. Yine virütik kedi enfeksiyonlarını çok yoğun görüyoruz İzmir bölgesinde. Tabii İzmir halkı sahipsiz hayvanları ya da sokak hayvanlarını besleme konusunda çok duyarlı bir halk. Bu da sokakta ister istemez popülasyonun fazlaca artmasına sebep oluyor. Popülasyonun fazlaca artması hastalıkları da beraberinde getiriyor. Onun için özellikle kedilerde kalisivirüs enfeksiyonları, rinotrakeit enfeksiyonları, viral rinotrakeit enfeksiyonları çok yaygın görülen enfeksiyonlar. Yine köpeklerde distemper, köpek gençlik hastalığı, parvoviral enterit, koronaviral enterit gibi ciddi viral enfeksiyonları bölgemizde çok sıklıkla rastlıyoruz. Ama bizim genellikle yine karşılaştığımız sorunlardan bazıları travmatik sorunlar. Bu travmatik sorunlar araç çarpmaları, kendi aralarında köpeklerin ya da kedilerin kavga etmeleri, Yüksekten düşmeler özellikle kedilerde çok sık karşılaştığımız travmatik problemler. Bunların da çözümleri her zaman kolay olmuyor. Her zaman sağaltım seçenekleri tamamen bir kedinin ya da köpeğin hayati fonksiyonlarını kazanmasını sağlayamıyor. Cadı örneğinde gördüğümüz gibi bazen kalıcı hasarlar, kalıcı kusurlar kedi ve köpeklerimizde oluşabiliyor. Onun için bu konuda da çok hasta sahiplerinin duyarlı olmasını tavsiye ediyoruz. Yine bununla birlikte beslenme hataları çok sıklıkla karşılaştığımız problemler. Özellikle ev beslemesi ya da işte eve de pişirilen gıdalarla besleme ile ilgili sorunlara kedi ve köpeklerde çok sık rastlıyoruz. Bizim tavsiyelerimiz genellikle profesyonel kuru mamalarla bu beslenme işini halletmeye, düzeltmeye çalışmak. Ama tabii insanların ekonomik durumları her zaman buna el vermeyebiliyor. Ama mümkün olduğunca kuru mama ağırlıklı, profesyonel kuru mama ağırlıklı beslenme yapmakta fayda var. Obezite özellikle kısırlaştırılmış kedilerde çok sıklıkla Türkiye'de, İzmir bölgesinde karşılaştığımız bir sorun. Biliyorsunuz ki kısırlaştırmak hem kedi ve köpeklerin üreme fonksiyonlarını engellemek açısından önemli. Onunla birlikte üriner sistemle ilgili özellikle dişi köpeklerde ve dişi kedilerde karşılaşabilecek ovaryum tümörleri, piyometre olguları gibi sıkıntılı ya da meme tümörü olguları gibi sıkıntılı ölümcül hastalıklardan korunmak için önemli bir fonksiyon ve önemli bir operasyon. Biz bu operasyonu tavsiye ediyoruz. Çok sıklıkla da uyguluyoruz. Ancak hasta sahiplerinin bu operasyondan sonra kedi ve köpeklerine mutlaka tavsiye ettiğimiz şekilde beslemeleri gerekiyor. Özellikle kısırlaştırılmış kedilerin kısırlaştırılmış kedi mamasıyla, köpeklerin yine yağdan ya da aşırı karbonhidrattan kaçınılarak beslenmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü <clears throat> obezite gerçekten pek çok hastalığın kedi ve köpeklerde temelini oluşturuyor. Obeziteye bağlı ileri yaşlarda oluşabilecek karaciğer sorunları, böbrek sorunları gerçekten çok karşılaştığımız durumlar. Köpeklerde yine ortopedik problemler, obezite kaynaklı çok karşılaştığımız sorunlar. Onun için hasta sahiplerimize beslenme konusunu özellikle vurguluyoruz, özellikle anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü hastalıkların, pek çok hastalığın temelinde bu beslenme hataları, beslenme sorunları yatıyor.
Bir köpeğimizi evimize getirdikten sonra neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, ne zaman bir veteriner hekime başvurmalıyız, aşılarını ne zaman yaptırmalıyız, birazcık onlardan bahsetmemiz gerek bence. Çünkü bu gerçekten çok önemli bir konu. Bu dikkat edilmediği zaman bazı kritik noktalara köpeklerimizde özellikle çok ciddi enfeksiyonlara neden olabilecek hastalıklarımız var. Köpek yavrumuzu edinme yaşımız genellikle bizim tavsiye ettiğimiz 45 günlük olduktan sonra. 45 günlüğe kadar çünkü köpek yavrularımız genellikle anneye bağımlı. Bir aya kadar süt emebiliyorlar. Bir aydan sonra annesiyle birlikte diğer gıdalara geçiş sağlıyorlar. Bu diğer gıdalara geçiş sağlayıp köpek artık anneye bağımlılığını kaybettikten sonra, ki bu genellikle 45. ve 60. gün civarında oluyor, köpek yavrumuzu evimize getirebiliriz. İlk dikkat etmemiz gereken şey ortama alıştırmaya çalışmak yavrumuzu. Çünkü o annesinin ve kardeşlerinin yanından ayrıldıktan sonra ciddi anlamda bir travma yaşıyor diyebiliriz. Evet, köpek evcil bir hayvan, insana çok kolay alışabiliyor ama o ilk dönemlerinde mutlaka insana ve ortamına alıştırmak için bir 4-5 gün kadar onunla ilgilenmemiz gerekiyor. Genellikle bu durum, bu ilk günlerde köpek yavrumuzu hani etrafı tanıması için kontrollü olarak evimizde, tabii ona zararlı olabilecek şeyleri ortadan kaldırdıktan sonra biraz evi tanıtmalarını tavsiye ediyoruz köpek edinen insanların.
Bu 4-5 günlük süreç atlattıktan sonra en yakın veteriner kliniğine yavrumuzu götürerek bir sağlık kontrolünden geçirilmesini, ondan sonra da ilk paraziter ilaçlamanın yapılmasını tavsiye ediyoruz. İlk paraziter ilaçlama çok önemli. Çünkü her anne paraziter bir enfeksiyon taşıyabiliyor ve bu enfeksiyonları yavrularına süt yoluyla ya da plasenta yoluyla aktarabiliyor. İlk önce yaptığımız rutin uygulama iç paraziter ilaçlama. İç paraziter ilaçlama uygulamasından sonra mutlaka takip istiyoruz. Bu takip süresi genellikle 1-2 gün. 1-2 gün içerisinde yoğun bir paraziter enfestasyon varsa ishalle birlikte bu parazitleri vücuttan atıyor yavrumuz. Ama bu süre zarfında bağışıklık sistemi düşebiliyor, ishal artabiliyor, şiddetlenebiliyor, iştahsızlaşabiliyor, kusabiliyor. Eğer yoğun bir paraziter enfeksiyon varsa mutlaka veteriner hekimimize tekrar başvurmanızı tavsiye ediyoruz. Bu paraziter ilaçlamayı takiben aşılarımız var. Bu aşılar özellikle köpeklerde çok önemli virütik enfeksiyonlardan köpeğimizi korumasını sağlıyor. Çok ciddi enfeksiyonlar var bu konuda. Parvoviral enterit ya da halk arasında bilinen tabiriyle kanlı ishal çok ölümcül, çok kolaylıkla bulaşabilen ciddi bir enfeksiyon. Tedavisi çok güç ve her zaman başarılı maalesef olunamıyor. Yine köpek gençlik hastalığı, distemper enfeksiyonu gerçek anlamda köpeğe çok kolaylıkla bulaşabilen aşısız köpeklere ve ölümcül sorunlar yaratabilen, tedavisi mümkün olmayan bir enfeksiyon. Yine <clears throat> Bordetella enfeksiyonu, yani boğmaca enfeksiyonu çok ciddi bir sorun, ciddi bir enfeksiyon. Yavrularımıza bulaştığı zaman tedavisi mümkün olamayan enfeksiyonlardan bir tanesi. Onun için mutlaka ilk paraziter ilaçlamadan sonra eğer köpeğimiz sağlıklı bir durumdaysa, herhangi bir sağlık sorunu yoksa aşılamalarına geçilmesini tavsiye ediyoruz. 3 hafta arayla köpeğin ırkı ve yaşı göz önünde bulundurarak 3 ya da 4 uygulama yapıyoruz karma aşısında dediğimiz aşıdan. Bu 3 ya da 4 uygulamanın sonrasında da boğmaca ve kuduz aşılarını yaparak genellikle aşı programını ekstra bir durum olmadığı sürece tamamlıyoruz. Bunların tarihlerine uymak, bu sürelere uymak çok önemli. Yavrumuzda bağışıklığın iyi bir şekilde gelişebilmesi için. Aynı şekilde aşı uygulanırken köpeğimizin sağlıklı, bağışıklık sisteminin çok üst düzeyde olması çok önemli, iyi bir bağışıklık oluşturabilmek için ve aşılar bitene kadarki periyot içerisinde Yavru köpeğimizi hastalık alabileceği ortamlardan uzak tutmaya çalışıyoruz ki bağışıklık tam anlamıyla gelişsin ve yavru köpeğimiz bu hastalıklara karşı aşılandıktan sonra bağışık kalabilsin diye. Yine kuduz aşısı mutlaka yasal bir zorunluluk ülkemizde. Yılda bir kere bütün evcil hayvanlara, ev hayvanlarına yapılması gerekiyor. Maalesef kuduz hastalığı hala ülkemizde zaman zaman endemik bir şekilde görülebilen bir enfeksiyon. Özellikle kırsal kesimde, şehirden biraz daha uzak periferde ve vahşi yaşamla iç içe olan köpeklerde hala görülebilen bir enfeksiyon ve ciddi zoonoz bir enfeksiyon, ciddi bir halk sağlığı sorunu hala. Onun için mutlaka kuduz aşılarını da yılda bir kere köpeklere yapılmasını tavsiye ediyoruz. Yine paraziter enfeksiyonlar köpeklerde çok önemli. Yine bir halk sağlığı sorunu çünkü bazı parazitlerimiz ortak. O paraziter enfeksiyonlardan insanlar da etkilenebiliyorlar. Özellikle ekinokok enfeksiyonları zaman zaman ülkemizde hala görülebilen enfeksiyonlar, ciddi halk sağlığı sorunları, zoonoz enfeksiyonlar. Bu konuda da mutlaka köpeklerimizin 2 ya da 3 ayda bir paraziter açıdan paraziter ilaçlarıyla ilaçlanmasını biz tavsiye ediyoruz. Yine dış parazit ürünleri, özellikle pire ve kene enfestasyonları ciddi sorun ülkemizde. Bunların da mutlaka ilaçlamalarının yapılmasını tavsiye ediyoruz. Ayrıca bu paraziter enfeksiyonlardan köpeklerimizi koruyabilmemiz için sadece tek paraziter ilaçlama başlı başına yeterli olsa da mutlaka hasta sahiplerinin de belli şeylere çok dikkat etmeleri gerekiyor. Pek çok paraziter enfeksiyonun kaynağı aslında çiğ olarak tüketilen et ürünleri. Özellikle kırsal kesimde çiğ olarak tüketilen etler köpeklerde paraziter enfeksiyonlara neden oluyor. Hatta koyunlarla köpeklerin bir arada olduğu ortamlarda özellikle köpeğin konakçı, koyunun da konak olduğu delibaş hastalığı olarak da bilinen halk arasındaki paraziter enfeksiyonunun temel nedenlerinden bir tanesinde de altyapısında da bu yatıyor maalesef. Delibaş hastalığından yakalanan koyunların kesimi neticesinde çiğ olarak özellikle beyne yerleşiyor bu parazit, biliyorsunuz su keseleri oluşturuyor. Köpeğe yedirilmesi maalesef bu siklusu tamamlıyor ve bu enfeksiyonun hızlı bir şekilde yayılmasına neden oluyor. Bundan korunmak için çiğ ürünleri, çiğ et ve sakatat ürünlerini kesinlikle köpeklerimize yedirmememiz gerekiyor. Aynı zamanda kırsal kesimde koyunlarla bir arada olan köpeklerin mutlaka ve mutlaka 3 ayda bir, 2 ayda bir, en azından 3 ayda bir yapılamıyorsa mutlaka paraziter ilaçlamaların yapılması gerekiyor ki bu enfeksiyon yayılmasın, bu enfeksiyon daha fazla meralarımıza bulaşmasın. Çünkü bu ciddi bir ekonomik bir kayıba da neden oluyor koyunculukta. Ciddi çiftçi sorunu haline geliyor. Onun için bu konuda da hasta sahiplerinin, köpek besleyenlerin çok dikkatli ve duyarlı olmasını tavsiye ediyoruz. Evet, bugün kliniğimizde hep beraber hasta sahiplerimizle konuştuk, hastalarımızla yaklaşımda bulunduk, onların röntgenlerini çektik, hastalıklarını tedavi etmeye çalıştık. Konuştuk hep beraber. Pamuğu sağlığına kavuşturacağımızı düşünüyoruz. Diğer hastalarımızı da aynı şekilde sağlığına kavuşturacağını düşünüyoruz. Hasta sahiplerinin ne konularda duyarlı olmaları gerektiğinden bahsettik. İşte kedilerde ve köpeklerde obezite sorunlarından bahsettik. Hastalıklarımızdan bölgesel bahsettik. İzmir'e geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizi konuk aldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.